Merhabalar değerli dostlar. Bugün her gün yeni bir bağlama egzersizi serisinin ikinci videosunu çekiyorum. Daha önce birinci videoyu çektim ve her gün ard arda egzersizler gelecek dedim. Evet, birinci videodan sonra araya biraz zaman girdi arkadaşlar. Ama bunu anlayışınıza sığınarak yoğunluğuma verin diyorum. Çok yere koşturuyorum arkadaşlar. Özel dersler veriyorum vesaire, birçok konudan dolayı şimdiye nasip oldu. Ve artık her gün saat 9 civarlarında en az bir tane uzun, kısa, işte kolay, zor ama mutlaka bir tane egzersiz paylaşmak istiyorum. Her gün bir egzersizin ben mutlaka birilerine faydası olacağını düşünüyorum. Her gün egzersiz demek arkadaşlar, her gün yeni bir parmak geliştirme yöntemi demek. Her gün yeni bir ses demek. Repertuar için bile bu faydalı arkadaşlar. Çünkü biz biliyoruz ki egzersizlerin birçoğu aslında birçok türkünün içinde bulunan ufak motifler.
Videoyu kısa bir bilgilendirme için durduruyorum. Online bağlama eğitimlerimle ilgili bilgi almak isterseniz ekranda bulunan telefon numaramdan yalnızca WhatsApp ile bana ulaşabilirsiniz.
Bugünün egzersizi arkadaşlar şu. Sadece bunu yapmanızı istiyorum arkadaşlar. 15 dakika boyunca hiç ara vermeden bu akşam şunu yapın. La kararı kapattık. Tezenemizi tuttuk. Takma tezene mantığıyla üst tel orta telde la la dedim ve tam tersine dönüp bir la la daha diyorum arkadaşlar. Düz takma, ters takma. La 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 la. Sonra atladım, orta tele geçtim. Ve bu sefer orta telle alt telde aynı hareketi yapıyorum. La mi mi la diyorum arkadaşlar. Yine takma tezene la mi mi la. Evet. Topladığımız zaman la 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 mi mi la. Tezeneyi tele yaslayarak arkadaşlar yavaştan hızlıya hiç ara vermeden 15 dakika boyunca çalışın. Biraz daha yavaş başlayayım. Bu da önemli olan arkadaşlar seslerin çok net çıkması. Nida Tüfekçi'nin bir sözü var. Diyor ki bağlamayı sağ el çalar, sol el övünür diyor. Çok hoşuma giden bir sözdü gördüğüm zaman. Gerçekten de durum bundan ibaret. Biz sanki sağ eli biraz ihmal ediyoruz. Sol ele ağırlık veriyoruz. Tabii ki sol el de çok önemli ama kıyas noktasına geldiğimiz zaman ben %50-50 diye görüyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen sağ el egzersizlerini de ihmal etmeyelim. Ve bu egzersizde la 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 mi mi la şeklinde hiç ara vermeden sürekli yavaştan hızlıya çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet, mantık bu arkadaşlar. Yavaştan hızlıya, yani yavaş, hızlı, çok hızlı. Ya da yavaş, orta, hızlı, çok hızlı desek daha güzel olur. Yani dengeyi böyle kurun arkadaşlar. Ne bileyim, 15 dakika dedik. 3 dakika yavaş çalın, 3 dakika hızlı çalın, 3 dakika efendim orta çalın, 3 dakika çok hızlı çalın gibi. Yani bu tarz dengeleri siz kurun. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Ben mesela öğrencilerimin çalışma durumlarına bakıyorum. Diyorum ki şu egzersizi 15 dakika çalış birisine. Çalışıyor, diğer hafta geliyor. Belli bir durumda, belli bir ilerleme kat etmiş. Tabii bu bir egzersizde olacak bir şey değil ama konumuz bir egzersiz olduğu için bundan örnek veriyorum. A kişisi böyle yapıyor. B kişisine bakıyorsunuz arkadaşlar. Benim yarım saat dediğim şeye veya 15 dakika dediğim şeye tam iki katı çalışmış. Demişim ki yarım saat çalış, bir saat çalışmış. Bir saat çalış demişim, 2 saat çalışmış. İlerlemeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Yarı yarıya fark var A kişisiyle B kişisi arasında. Yani mantık düz arkadaşlar. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok ileri gidersiniz diyorum. Ve herkese iyi egzersizler diliyorum.